Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Bugünkü dersimizde 11. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. üniteyi full tekrar yapacağız. KUR'AN'A GÖRE HZ. Muhammed olan 2. ünitemizde hangi konular işleyeceğiz? Hz. Muhammed'in şahsiyeti, Hz. Muhammed'in peygamberlik yönü, Hz. Muhammed'e bağlılık ve itaat, Kur'an'dan mesajlar, Ahzab suresi 45 ve 46. ayetlere bakacağız. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Hz. Muhammed'in şahsiyeti. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 25 peygamber vardır. Rivayetlere göre 124 bin peygamber gönderilmiştir. Gönderilen ilk peygamber, ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Gönderilen son peygamber ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed'in gönderilen son peygamber olduğunu söyleyen kavram, belirten kavram hangisidir? Hatemün Nebiyyin. Yazalım hemen. Hatemün Nebiyyin. Ya da Hatemül Enbiya da derseniz yine peygamberlerin sonuncusu demektir. Hatemün Nebiyyin de peygamberlerin sonuncusu demektir. Hazreti Muhammed'in lakaplarından bir tanesidir. Çünkü son peygamber odur. Bütün peygamberler insanlar arasından Allah Celle Celaluhu tarafından seçilip görevlendirilmiştir. Kimse ben peygamber olacağım dememiştir. Allah Teala peygamberleri kendisi insanlar arasında seçmiştir. Konuyla ilgili Allah Teala şöyle buyurmuştur. De ki eğer yeryüzünde insanlar yerine yerleşip dolaşan melekler olsaydı elbette onlara gökten bir melek peygamber indirirdik. Ayet-i kerimemizden çıkaracağımız mesaj şu. Eğer yeryüzünde melek olsaydı Allah Teala melek gönderirdi. Yeryüzünde yaşayanlar insan olduğu için Allah içimizden peygamber seçmiştir geçmiş zamanlarda. Son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Çünkü neden? İnsan kendisine benzeyenine örnek alır. Eğer bir melek peygamber gelmiş olsaydı insanlar meleğin yaptığı şeyleri yapamayabilirdi. Çünkü melek çok hızlıdır, farklı bir varlıktır, hızlı varlıktır, kanatları vardır. O yorulmaz, insani özellikleri yoktur. Ama içimizden, insanlar arasından peygamber seçerek Allah Teala Hazreti Muhammed ya da diğer peygamberler bir şeyi yapabiliyorsa diğer insanlar da yapabilir. Bize en güzel örnek olması için insanlar arasından Allah Teala peygamber seçmiştir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ahlaki özelliklerinden bazılarına bakalım. İnsanlara değer verirdi, merhametliydi, merhamet abidesiydi, güvenilirdi, cesaretliydi, adaletliydi, kimseye haksızlık yapmazdı, kolaylaştırıcıydı, bir şeyi zorlaştırmazdı, verdiği sözde dururdu, zamanı iyi değerlendirirdi, müsamahalıydı, hoşgörülüydü, sabırlıydı ve kararlıydı, alçak gönüllüydü, her zaman hakkı gözetirdi, Cömertti. Kendisinden biri bir şey istediğinde muhakkak onu verirdi. İstemesine gerek yok. Yine elindekilerini paylaşırdı. Danışarak iş yapardı. Yani istişareye önem verirdi. Temizdi, giyimine, her türlü şeyine, kişisel temizliğine dikkat ederdi. Aşağıda bilmemiz gereken kavramlar var Peygamber Efendimizle ilgili. Onlara bakalım. Muhammedül Emin. Muhammedül Emin ne demektir? Güvenilir Muhammed demektir. Güvenilir Muhammed. El Emin güvenilir demek, Muhammedül Emin de güvenilir Muhammed. Peygamber Efendimiz daha peygamber olmadan önce Mekkeliler ona bu lakabı takmıştı. Ona El Emin, Muhammedül Emin diyorlardı. Çünkü Peygamber Efendimizin hiçbir zaman yalan söylediğini görmediler. Peygamber Efendimiz'e emanet edilen malları Peygamberimiz emanete ihanet etmemiştir. Emanetleri korumuştur. Bu gibi güzel özelliklerinden dolayı, üstün ahlakından dolayı ne demişler? Güvenilir Muhammed demişler. Bir de Üsve-i Hasene'ye bakalım. Üsve-i Hasene en güzel örnek demektir. En güzel örnek. Kimin için kullanılır? Hazreti Muhammed için kullanılır. Peygamber Efendimiz bize her alanda en güzel örnektir. Arkadaş olarak, arkadaşlık örneği olarak, bir baba olarak, aile reisi olarak, hangi alanda olursa olsun devlet reisi olarak, dini reis olarak, kısacası her alanda en güzel örnek kimdir? Hazreti Muhammed'dir. Bu kavramda üsve-i hasene demektir. Sonuç olarak Hazreti Muhammed güzel ahlaki özellikleriyle tüm insanlığa rahmet olarak gönderilen ve insanlar tarafından örnek alınması istenen son peygamberdir. Bizler de Peygamber Efendimizin güzel ahlakından ahlaklanmalıyız. Günlük hayatta davranışlarımıza Peygamber Efendimizin örnek davranışlarından yer vermeliyiz. Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönü. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i diğer insanlardan ayıran en temel özellik onun yüce Allah'tan vahiy almasıdır. Konuyla ilgili ayet-i kerimemize bakalım. De ki ben yalnızca sizin gibi bir beşerim. Şu var ki bana ilahınızın sadece bir ilah olduğu vahyolunuyor. Ayet-i kerimemizden de çıkaracağımız mesaj şu. Peygamberler de, son peygamber olan Hazreti Muhammed de bizim gibi beşerdir. Yani insandır arkadaşlar. Bizim gibi onlar da uyur, onlar da acıkır, onlar da üzülür, onlar da sevinir. Bizim nasıl insan özelliklerimiz varsa peygamberlerinki de öyle. Onların da canı acır arkadaşlar. Ama peygamberlerin bizlerden farklı yönü ne? Allah'tan vahiy yani mesaj almalarıdır. Bir peygamber olarak Hazreti Muhammed'in başlıca sorumluluklarını tebliğ, tebyin, teşri ve temsil olarak ortaya koyabiliriz. Şimdi bu peygamber sorumluluklarına bakalım, Hazreti Muhammed'in sorumluluklarına. Tebliğ ile başlayalım. Peygamberlerin Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara eksiksiz olarak iletmelerine ne diyoruz? Peygamberlerin sıfatlarında da geçer. Biz buna tebliğ diyoruz. Hazreti Peygamber yaklaşık 23 yıllık peygamberliği müddetince Allah'tan almış olduğu bütün vahiyleri eksiksiz olarak insanlara tebliğ etmiştir. Gelen ayetler Vahiy katipleri tarafından hemen yazılmıştır Peygamber Efendimizin gözetiminde. Yazılan bütün vahiyler bir araya getirilerek Kur'an-ı Kerim oluşturulmuştur. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline de kim getirmişti? Hazreti Ebu Bekir getirmişti. Kimin zamanında çoğaltılmıştı Kur'an-ı Kerim? Hazreti Osman zamanında da çoğaltılmıştı. Tebyine bakalım. Hazreti Peygamber'in kendisine gönderilen vahiy açıklama görevine denir. Normalde Kur'an-ı Kerim'i normal bir insan mealini okuduğunda çoğunu anlar. Ama bazı yerleri anlayamayabiliyor. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz de o dönemde de insanlar daha iyi anlasın diye vahyi açıklamıştır. Vahyi açıklamaya da ne denir? Tebyin denir. Kur'an-ı Kerim'de abdest, namaz, oruç, zekat, hac, kurban gibi ibadetlerle ilgili çeşitli ayetler vardır. Ama bu ibadetlerin ayrıntısı Kur'an-ı Kerim'de yer almaz. Örnek verelim, Kur'an-ı Kerim'de bu ibadetlerin, yani namaz olsun, oruç olsun, zekat olsun, bunların farz olduğu geçer. Ama nasıl olduğu ayrıntılı bir şekilde geçmez. Bunların açıklamasını Peygamber Efendimiz yapmıştır. Onun hadisleriyle, sünnetleriyle biz bu farz ibadetleri biliyoruz ve günlük hayatımızda yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin bir kısmı herkesin anlayabileceği nitelikte olup son derece açık ve anlaşılırdır. Bahsettik bundan. Bazı ayetlerde ise kapalılık söz konusudur. Hemen örneğimizi verelim. Allah-u Teala ayeti kerimesinde namazlara ve orta namazda devam edin. Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun. Bu ayet indiğinde sahabeler Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Orta namaz ne demektir? Peygamber Efendimiz de hemen açıklık getirmiş. İkindi namazı buyurmuştur. Gördüğünüz gibi Peygamber Efendimiz kapalı konularda ayetleri açıklayarak insanların aklındaki soruları gidermiştir. Temsil. Hazreti Peygamber'in vahyin tebliğcisi, açıklayıcısı olarak bizzat bunları yaşaması, uygulaması görevidir. Gelen vahyi Peygamber Efendimiz öncelikle kendi yaşamına, davranışlarına uygulamış, insanlara örnek olmuştur. Zaten peygamberler gelen vahiyleri öncelikle kendileri yapmasaydı diğer insanlara örnek olamazlardı. Diğer insanlar arkasından gitmezdi. Peygamberlerin insanlardan seçilmesinin bir nedeni de Allah'ın gönderdiği vahyin bizzat bir insan tarafından yaşanarak gösterilmesidir. Değil mi arkadaşlar? Daha önceki sayfalarda bundan bahsettik. Bir insan bir şey yapıyorsa diğer insanlar da yapabilir. Çünkü insan kendisine benzeyeni örnek alır. Hazreti Muhammed'in kişilik özelliklerinden bazılarına bakalım. İbadetler konusunda duyarlıydı. Özellikle farz ibadetleri hiç kaçırmazdı. Adaletli ve vefalı bir insandı. Kimseye haksızlık yapmazdı. Kendisine yapılan iyiliği unutmaz ve karşılığıyla karşılık verirdi, fazlasıyla karşılık verirdi. İnsanlara değer verirdi, yaşı ne olursa olsun. Merhametli ve affediciydi. Hataları, kusurları hemen insanların yüzüne vurmazdı. Onları affederdi, güzel bir dille uyarırdı. Güler yüzlü ve tatlı dilliydi. Dürüst ve güvenilirdi, el emindi zaten. Cömert ve yardımseverdi. Tevazu sahibi ve sabırlı bir insandı.
Teşriye bakalım şimdi. Teşri, Hazreti Peygamber'in dini konularda yeni bir hüküm koyma yetkisine denir. Hazreti Peygamber'in hüküm koymasıyla ilgili Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. İşte o peygamber onlara iyiliği emreder, kötülükten men eder. Onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri de haram kılar. Kur'an-ı Kerim'de yer almayan konularla ilgili Peygamber Efendimiz hüküm koymuştur. Allah-u Teala ona hüküm koyma yetkisini vermiştir. Ayet-i kerimede de görüyoruz. Hemen örnek verelim Peygamber Efendimizin teşri ile ilgili örneklerine. Kur'an'da ehli eşeklerin etinin yenilmesinin, bir kadının halası ve teyzesi üzerine nikahlanmasının, köpek dişi olan yırtıcı hayvanların etinin yenilmesinin haram olduğu ile ilgili bir ayet yoktur. Peygamber Efendimiz bu saydığımız şeyleri haram kılmıştır. Süt kardeşlerle de aynı şekilde evlenilmemesini Peygamber Efendimiz ne yapmıştır? Haram kılmıştır. Süt kardeşlerle evlenilmesini Peygamber Efendimiz yine ne yapmıştır? Haram kılmıştır. Hazreti Muhammed'e bağlılık ve itaat. Allah-u Teala konuyla ilgili şöyle buyuruyor. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirene gelince biz seni onların başına bekçi göndermedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz Peygamber Efendimiz'e itaat edince Allah'a itaat etmiş oluyoruz. Çünkü neden? Peygamberler Allah'ın vahiylerini bizlere iletmiştir. Yani peygamber sözleri demek Allah'ın sözleri demek, ya Kur'an'ın açıklaması demektir. Bundan dolayı biz peygambere uyduğumuz zaman Allah'ın vahyine uymuş oluruz. Bunun için peygambere bağlılık ve itaat önemlidir. İtaat Allah ve peygamberin emir ve yasaklarına isteyerek uymak, yapılmasından dolayı sevap elde edilen herhangi bir ameli yapmak demektir. Hadis ve sünnet kavramlarına bakalım. Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve onaylarının ondan sonra başkaları tarafından rivayet edilen sözlü ifadesi için kullanılan terime ne denir? Hadis denir. Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve onamalarını içeren örnek davranışlarına ne denir? Sünnet denir. Sünnet ve hadisi karşılaştıralım. Sünnet daha çok davranış ile ilgili bir kavramdır. Hadis ise sözlü bir rivayetin adıdır. Sünnet pratiktedir, uygulamadadır. Mesela Peygamber Efendimiz suyu oturarak 3 yudumda içermiş. Hadis ise teorik bilgidir. Bunun teorik olarak verilmesidir. Sünnet hayata geçirilmesi, uygulanmasıdır. Sünnet geneldir ve hadislerin doğru olup olmadığını belirlemede temel ölçüttür. Hadis ise özeldir ve sünnetin en önemli kaynaklarından sadece birisidir. Sünnet öncedir çünkü sünnet bizzat Hazreti Peygamber'in yaşayış şeklidir. Evet, Peygamberimizin söz ve davranışlarına, onamalarına biz ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Hadis ise sonradır. Hadis sünnetin daha sonraki sözlü rivayetidir. Sahabeler ne yapmıştır? Peygamber Efendimizin davranışlarını, sözlerini hadis yoluyla bizlere iletmişlerdir kuşak kuşak.
Sünnet sadece peygamberlik dönemini içerir. Hadis Hazreti Peygamber'e ait peygamberlik öncesi bilgileri de kapsar. Sünnet Hazreti Peygamber'in Müslümanlar için örnek davranışlarıdır. Hadis ise Hazreti Peygamber'in yaptıklarını içerir. Yani birbirine yakın gibi gözüküyor. Ayırt edecek olursak buraya detaylı bakabiliriz. Sünnete ayrıntılı bir şekilde bakalım. Hazreti Peygamber'in sünnetleri 3 kısma ayırıyoruz. Birincisi kavli sünnet. Hazreti Peygamber'in söylediği sözlere, yaptığı açıklamalara, verdiği öğütlere denir. Örneğimizi verelim. Sizden biriniz kendi nefsi için istediğini, din kardeşi için de istemedikçe olgun bir mümin olamaz. Sözle söylemiş olduğu bir sünnettir. Fiili sünnete bakalım. Hazreti Peygamber'in farz ve vacibin dışında yaptığı davranışları ifade eder. Ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. Gördüğünüz gibi bir harekete geçme, bir fiiliyat var. Bu da fiili sünnete girer. Takriri sünnet, Hazreti Peygamber'in görüp veya işittiği iyi, güzel, yararlı ve söz ve işleri onaylaması ve kabul etmesidir. Örneğimizi verelim. Su bulamadığı için teyemmümle namaz kılan kimse namazdan sonra su bulduğu halde namazı tekrar etmemiş. Hazreti Peygamber de bunu onaylamıştır. Kılmış olduğu namaz kabul geçerlidir ama su geldiği için abdesti artık bozulmuştur. İslam'ın anlaşılmasında sünnetin önemi. İslam'ın anlaşılmasında Kur'an'dan sonraki en önemli kaynak olan sünnet, Kur'an-ı Kerim ayetlerinin açıklamasıdır. Hemen bakalım ayet-i kerimede Allah-u Teala konuyla ilgili ne buyurmuş? Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi de size yasak ettiyse ondan vazgeçin diyerek sünnetin önemine vurgu yapıyor. Sünnetin dinin anlaşılmasındaki önemi özellikle Hazreti Peygamber'in ahlaki konulardaki yönlendirmelerinde ortaya çıkmaktadır. Hazreti Peygamber'in sünneti bilinmeden İslam dininin inananlar tarafından anlaşılması ve yaşanması mümkün değildir. Sünnet İslam'ın uygulamalı açıklamasıdır. Namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun. Hemen örnek verelim. Kur'an-ı Kerim'de namazın, haccın, zekatın farz olduğu geçer ama bu ibadetlerin nasıl yapıldığı, nasıl yapılacağı ayrıntılı bir şekilde geçmez. Biz bunları nereden öğreniyoruz? Peygamber Efendimizin sünnetinden, hadislerinden öğreniyoruz. Yani sünneti bilmek demek Allah'ın emri yasaklarını daha iyi yapmak demektir. Hayata daha iyi uygulamak demektir. Namazın farz olduğu yazar ama nasıl kılındığı Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Orucun ayrıntısı geçmez. Zekatın nasıl vereceği ayrıntılı bir şekilde geçmez. Sadece kimlere verileceği geçer. Haccın nasıl yapılacağı ayrıntılı bir şekilde geçmez ama farz olarak geçer. Bunların hepsini sünnetten, peygamberin sünnetinden öğreniyoruz arkadaşlar. Sünnet demek İslam'ın anlaşılması demektir.
Kültürümüzde Hazreti Peygamber ve Ehli Beyt sevgisi. Toplumumuz Hazreti Peygamber'i hatırlatan her şeye hürmet göstermiş ve bunları özenle muhafaza etmiştir, korumuştur. Kültürümüzdeki Hazreti Muhammed sevgisinin pek çok somut örneği vardır. Bakalım neler? Gül, edebiyatımızda Hazreti Peygamber'i simgeler. Mevlid-i Nebiler'de bolca dağıttığımız bir simgedir gül. Mevlid programlarında gül suyu ikramı yapılır, gül dağıtılır. Süleyman Çelebi'nin Vesilet-i Necat, Kurtuluş Vesilesi ne yapılır? Bunlar çokça Mevlid-i Şerifler okunur. Sünnet törenlerinde, düğün törenlerinde mevlid okunur. Ailelerin çocuklarına Hazreti Muhammed'in isimlerinden birini vermesi, Muhammed ismini veriyoruz. Ahmet, Mahmud, Mustafa bunları bolca veriyoruz. Türkçeleşmiş ismi olan Mehmet isminde ne yapıyoruz? Veriyoruz. Askere giden gençlere onun ismini çağrıştıran Mehmetçik unvanının verilmesi, Hz. Muhammed'e olan sevgi, hat ve tezhip sanatı ile de eserlerinde de kendini göstermektedir. Hat güzel yazma sanatıdır. Muhammed ismini ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde hattatlar yazıyor. Tezhip de süsleme sanatıdır. Kitapların sağına soluna Peygamber Efendimiz ile ilgili motifleri süslüyorlar. Şemailini ve ahlakını anlatan Hilye-i Şerif sergileri de bunlardan biridir. Ehli Beyt denilince de kültürümüzde Hz. Muhammed'in ev halkı akla gelir. Hz. Peygamber'in Hazreti Hatice'den 4 kız, 2 erkek olmak üzere 6 çocuğu dünyaya gelmiştir. Bir de Hazreti Maria annemizden İbrahim isminde oğlu olmuştur. Hz. Muhammed'in soyu kendisinden sonra hayatta kalan kızı Hazreti Fatma'nın çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile devam etmiştir. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere şerif denir. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere de ne denir? Seyyid denir. Seyyid denmiş ve onlara toplum içinde ayrı bir hürmet gösterilmiştir. Temel hadis kaynakları. Bugün elimizde olan başlıca hadis kaynakları Hicri 3. asırda yazılmıştır. İslam dünyasında hadis kaynakları denince akla ilk önce Kütüb-i Sitte 6 kitap, 6 eser gelir arkadaşlar. Bunlara bakalım. Birincisi Buhari diye kısasını söylüyoruz biz. Muhammed bin İsmail Buhari El Camiü's Sahih eseri vardır. Müslim diyoruz. Müslim bin Haccac el-Kuşeyri yine El Camiü's Sahih eseri vardır. İbn Mace Muhammed bin Yezid Es-Süneni vardır. Ebu Davud Süleyman bin Eşas'ın Es-Süneni vardır. Muhammed bin İsa et-Tirmizi'nin Es-Sünen eseri vardır. Ahmet bin Şuayb en-Nesai'nin de Es-Süneni vardır. Biz kısacası kısaltma isimleriyle kullanırız. Buhari deriz, Müslim deriz, İbn Mace deriz, Ebu Davud deriz, Tirmizi deriz ve Nesai deriz. Sadece güvenilir hadisleri içeren bir eser yazma işini ilk defa ele alıp gerçekleştiren Buhari'dir.
Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve İbn Mace'nin Süneni adlı 4 eserine Süneni Erba, 4 Sünen de adı verilir. Buhari ve Müslim'in kitaplarına ise Sahihayn yani 2 sahih denir. Altısına birden ise Kütüb Sitte 6 kitap denir. Testlerde, kaynaklarda karşınıza gelirse ek bilgi olarak işinize yarayacaktır. Cami ne demek peki? Burada biz cami-ü sahih diyoruz ya. Cami konularına göre yazılan bir hadis kaynağı türüdür. Konularına göre. Sünen ise fıkıh konularına göre sınıflandırılmış hadisleri içeren eserlere denir. Müsned ise hadisleri konularına göre değil, nakleden ravilerine göre sınıflandırılan eserlere denir. Bir de arkadaşlar Kütüb-ü Tisa var. 9 kitap var. 6 tanesi Kütüb-ü Sitte'nin eseridir. Kütüb-ü Sitte'nin yazarlarıdır. Ona ayrıyeten 3 eser daha var. Kütüb-ü Tisa 9 kitap oluyor. Bunlara da bakalım. 6'yı saydık zaten. 7.si Malik bin Enes El-Muvattası, Ahmet bin Hanbel'in El-Müsnet'i, Abdullah bin Abdurrahman bin Faz Darimi'nin ise Es-Süneni. Bunların hepsi de Kütüb-ü Tisa 9 kitabı oluşturuyor. Bunlar temel hadis kaynaklarıdır. Kur'an'dan mesajlar Ahzab suresi 45 ve 46. ayetler. Ahzab suresi 45 ve 46. ayetlerin mealine bakalım. Ey peygamber, biz seni hakikaten bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı olarak gönderdik. Allah'ın izniyle bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Ahzab suresinin 45 ve 46. ayetlerinde Hazreti Peygamber'in peygamberlik görev ve özellikleri kapsamlı bir şekilde bildirilmektedir. Bu özellikleri ve görevleri ne? Peygamberin müjdeleyici olması, müjdeleyici. Neyi müjdelemiştir? İyi insanları cennetle müjdelemiştir arkadaşlar. Peygamberimiz müjdeleyicidir. Daha sonra nedir? Şahittir. Şahitlik nedir? Peygamber Efendimiz dünyaya geldiğinde peygamberlik görevini aldıktan sonra Allah'ın mesajlarını ne yapmıştır? İnsanlara iletmiştir ve insanların şahit olmasını istemiştir. Veda hutbesine hatırlayın. En son ayet indikten sonra da Peygamber Efendimiz veda hutbesinde ne demiştir? Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab demiştir. Çünkü insanlar onun tebliğ görevini yerine getirdiğine şahit olmuşlardır. Ağızlarıyla söylemişlerdir. Ve insanların bir bahanesi kalmasın diye Peygamber Efendimiz şahitlik almıştır. Allah-u Teala peygamberleri şahitleyici olarak da göndermiştir. Peygamberler uyarıcıdır. Hz. Muhammed de uyarıcıdır. Neyle uyarmıştır? Kötü insanların, Allah'a inanmayanların cehenneme gideceğini insanları bu kötülüklerden uyarmıştır. Hak dine, Allah'a inanmaya davet etmiştir. Ve davetçidir. Yani vahyin tebliğcisidir, açıklayıcısıdır. Tebliğcisi ya da Davetçi de diyebilirsiniz. Allah'ın mesajlarıyla insanlara hak dine davet etmiştir. Onlara tebliğ etmiştir. Etrafı aydınlatan bir kandildir. Etrafı aydınlatan bir kandildir. Şuraya da yazabilirsek etrafı aydınlatan bir kandildir. Arkadaşlar kandil ne yapar? Karanlığı aydınlatır. Peygamberler de Peygamber Efendimiz de vahiy ile insanları ne yapar? Doğru yola iletir, onlara rehber olur. Bir nevi önümüze ışık tutar, doğru yolu bize gösterir, doğru yola gitmemize vesile olur. Yani arkadaşlar zaten ayet-i kerimede de geçiyor. Peygamberler şahittir, müjdeleyicidir, uyarıcıdır, davetçidir yani tebliğcidir. Nur saçan, yol gösteren rehberlerdir yani kandildir. 11. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. ünite full tekrar konu anlatımımızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.